Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlar, öncelikle size videoyla ilgili ana başlıkların neler olacağına dair size bir kısaca anlatayım. Arkadaşlar, ana başlıklarımız boğada mıyız, değil miyiz? Ara yükseliş mi yoksa boğa mı? Ya da bir boğa başlarsa ne zaman başlar? Bir boğa bitecekse ne zaman bitecek adlı bir video olacak arkadaşlar bu. Bununla ilgili size kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi dostlar, öncelikle 22 Haziran'da biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri İran'ı vurdu. İran'ı vurduktan sonra piyasada bir panik satışları başladı. Bu panik satışlarıyla birlikte <clears throat> herkes, fenomenlerin çoğu bununla ilgili de aslında etki ajanlığıyla alakalı. Yani bu etki ajanlığı nedir? Finansal piyasalarda nasıl işler? Bununla ilgili de bir video atmayı düşünüyorum açıkçası. Müsait bir zamanda bununla ilgili de bir video atacağım, bilginiz olsun. Arkadaşlar, malınızı satmayın sakın. Borsaların paralı köpekleri fenomenlere inanıp da paniklemeyin. Buradan mal satılmaz diye bir tweetim var. Arkadaşlar, bunun nedeni de neydi? Panik satışlarının geldiği yerde piyasalar zaten asıl amaçları küçük yatırımcıya panik satışı yaptırıp oralardan insanlara mal zararına mal sattırıp tekrardan yükseltip tekrardan sattırmaktır asıl amaç. Finansal piyasaların kurgusu bunun üzerine yapılmıştır. Şimdi dostlar, öncelikle tabii o zaman akümülasyon süreci diye bir benim tweetlerim vardı. Bilenler bilir. Orada X'ten bu arada arkadaşlar Baycu Noyan 313 diye de aratarak takip edebilirsiniz. Akümülasyon sürecine hoş geldiniz diye bir tweetim var. O da hatta ana sayfada olabilir. Hemen ona da bakalım. Öncelikle dostlar. Şimdi evet. 8 ay önce ABD'nin İran'ı vuracağını bil. 7 ay sonra tabii bu neymiş? Takipçilerin olması gerekiyordu. Orada bir yazım hatası var. Takipçilerini nakite geçir. İşte 8 Şubat'taki düşüşü bil. Gibi gibi arkadaşlar. Benim burada çok öngörülerim var. Bu da 11. Bu da boğa baş, yani daha önceden o Ekim civarı bir boğa başlatma olayları vardı, bütün fenomenler. Ben de abi seni severim, altcoin rallisi böyle başlamaz ama Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı vurmasıyla birlikte panik satışları başlar ve öyle başlar diye bir tweetim var. Ben bunu 8 ay öncesinden gördüm ve Amerika Birleşik Devletleri İran nükleer tesislerini vurdu ve panik satışları başladı. Ben de ilk defa dostlar, biliyorsunuz daha önceden ben çoğu şeyde, hatta bu da arkadaşlar piyasaları kana bulayacaklar. Şimdiye kadar bir kere yanıldım piyasa hakkında, bu akşam en geç yarın ya da pazar günü nakite geçin, FOMO'ya kapılmayın, piyasa giderse bir tık yukarıdan alırsınız. Detayları açıklayacağım diye bir tweetim var. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz Trump gelmeden önce bir Ekim sonlarına doğru bir çöküş başladı. Trump geldi diye boğa başlayacaktı ve o aralar Ekim sonlarında, yanlış hatırlamıyorsam 20'sinden sonra çöküş başladı ve o dönemde sonra altcoin'ler %99.9 oranında düştüler. Ben de o zaman zaten söylemişim. Nakite geçin, piyasaları kanaya bulayacaklar. Arkadaşlar bugünleri gördük tabii ki. Görmesek zaten piyasaları kana bulayacaklar diye bir tweet atmayız. Bu tweetim de duruyor halen orada. Şimdi dostlar, bunların hepsini neden anlatıyorum arkadaşlar? Piyasayı ben geçen seneden beri ilmek ilmek, yani o ara yükselişten sonra ilmek ilmek bütün her şeyimi takipçilerime anlattım. Bu da arkadaşlar 20 Şubat'tan sonra biliyorsunuz ikinci büyük çöküş de 20 Şubat'ta oldu. Orada da nakit oranınızı arttırın diye bir tweetim var. Bunu da atma nedenim, ben mumları takip ediyorum. Mumlar da para demek arkadaşlar. Para çıkışını gördüğüm an bu tür tweetler atıyorum ve takipçilerimi bilgilendiriyorum. Arkadaşlar burada geçen sene 31 Mayıs'ta, yani Mayıs'ın 20'sinden sonra çöküş başladı. Bitcoin dominans o zamanlar 52 ya da 53'ler civarındaydı ve ben de şöyle bir tweet attım. Buradaki herkes rally başladığında para kazanabileceğini sanıyor. Gerçek öyle değil. Bitcoin ve Bitcoin dominasyonu ile sizler öyle oyunlar oynayacaklar ki gitmeyecek, satacaksınız, yükseliyor deyip alacaksınız, düşecek, ani yükselip ani düşecek. Bu dönemleri yaşadık ve %99.9 oranında o günden sonra arkadaşlar piyasa düştü. Yani ara sıra bazı yükselişler olmuştur. Bunlar da tabii ki mal yıkmak için dostlar. Şimdi bu tweet'i de mesela unutmuştum. Bu tweette arkadaşlar Bitcoin 48 dolara bir iğne atmıştı. O zaman fenomenler 44 bekliyordu, 40 bekliyordu, 42 bekliyordu. Millete zararına sattırmak için her türlü yalan atıyorlardı. Bu da 4 Eylül'de, yani piyasa yine bir yükseliş yapmadan önce attığım bir tweet. Bunları niye anlatıyorum arkadaşlar? Etki ajanlığı ile ilgili size bir video hazırlayacağım ve piyasa ile ilgili tamamıyla çok net bilgilere sahip olacaksınız ve neye inanıp neye inanmadığınız hakkında bilgileriniz olacak arkadaşlar. Şimdi buraya kadar anlattım ve bugünleri ilmek ilmek dokuyarak buraya kadar takipçilerimi bir şekilde getirdim. Bundan sonra ne olacak? Şimdi burada da arkadaşlar biliyorsunuz nakit oranım benim çok yüksekti. İlk defa o günü 23 Haziran'da, aslında ben 22 Haziran'da aldım da bu tweet'i sanki ama ben o zaman da mal aldığıma dair de bir tweetim olması lazım ama abi ben buralardan ekledim. Bir senedir ilk defa %60 maldayım arkadaşlar. Ben bu oranı da yükselttim. Neden bunların hepsini yaptım arkadaşlar? Şimdi gelelim ona. Bunları neden yaptık arkadaşlar? Para giriş çıkışlarını takip ediyoruz. Mumları takip ediyoruz. Bu piyasanın gerçekleri mumlar arkadaşlar. Mumları takip etmeyi bilmeyen piyasayı okuyamaz. Piyasadaki haberleri takip etmeyen Mumları okuyamaz. Mumları bilmeyen de para kazanamaz arkadaşlar. Şimdi gelelim sorumuza arkadaşlar. Boğada mıyız? Arkadaşlar tabii ki bir boğadayız ama Bitcoin boğasındayız. Bitcoin boğasındayız. Bitcoin kendi ATH'ını ATH üstlerinde kırıyor. Bugün 119 bin dolarların üstüne çıktı. Ve yeni bir ATH kırdı arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin kendi boğasını yaşıyor. Arkadaşlar şunu da bildireyim. Aklınızda bulunsun, bilgi olarak kenarda kalsın. Arkadaşlar yükseliş dönemine boğa, düşüş dönemine ayı denir. Yani herhangi bir trend döndüğü zaman yükseliyorsa buna boğa denir. Düşüyorsa ayı denir arkadaşlar. Şu anda bir boğa, evet bir boğadayız arkadaşlar. Hem Bitcoin hem Ethereum hem de bazı altcoin'lerin boğasındayız. Ama bizim beklediğimiz altcoin'lerde gerçekte beklediğimiz rally'dir arkadaşlar. Bir altcoin rallisidir. Bu terimleri öncelikle çok iyi bilmek lazım. Mesela boğa olarak söyleyecek olursak şu anda Ethereum son 7 günde Bitcoin'e karşı bir üstünlük sağlamış durumda. Yani %17 son 7 günde Ethereum kar yaptırmış. Bitcoin'de %9 oranında kar yaptırmış arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Arkadaşlar rally öncesi bir akümülasyon süreci olur. Bu akümülasyon sürecini biliyorsunuz ki sizlere detaylı bir şekilde bir önceki videomda anlattım arkadaşlar. O videomda baktım çoğu bilgilerimi çalıyorlar, kaldırmıştım. Umarım bunu da çalmazlar. Çalarlarsa da artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Arkadaşlar akümülasyon dönemi kelime manasıyla, yani piyasada, finansal piyasalarda bilindiği manasıyla balinaların mal toplama süreci ve küçük yatırımcıya %99 düşmüş bir piyasayı küçük yatırımcıya buralardan sattırıp ve yükseldiği zaman da tekrardan, yani yükseltip tekrardan oralardan küçük yatırımcıya sattırmaktır. Yani bura asıl amaç akümülasyon döneminde sizlere buralardan mal sattırmak. Bunu nasıl yapacaklar arkadaşlar? %30 yükseltecekler, tekrar düşürecekler. Sen keşke satsayım diyeceksin. Tekrar düşürecekler, tekrar yükseltecekler. Bir noktadan sonra hem seni al sata alıştıracaklar hem de seni ufak bir kar ile, minimal kar ile %99 tepeden almış insanı söylemiyorum. Onların işleri tabii ki gerçekten çok zor ama oraları görmez diye de bir kelime kullanmıyorum. Ve burada sizlere al satlarla dipten aldığınız, yani dipten almış yatırımcı için söylüyorum. Dipten aldıkları malı ufak karlarla sattırıp daha sonradan gerçek yükselişte insanlara tekrar tepeden mal sattırıp sadece balinaların kazanacağı bir piyasa kurmaya çalışır. Market maker her zaman budur. Arkadaşlar bunu her zaman söylerim. Sen nasıl ki onların parasını almaya kalkışıyorsan market maker da senin paranı almaya kalkışıyor. Her zaman market maker senden 3 adım 4 adım öndedir. Evet arkadaşlar.
Bir boğa başlarsa, aslında boğa değil. Şu anda zaten Ethereum'un boğası başlamış durumda. Bitcoin'in boğası başlamış durumda. Yani önemli olan altcoin'lerin rallisidir. Arkadaşlar, altcoin rallisi ne zaman başlar? Ben şimdi akümülasyon dönemlerini incelediğim zaman akümülasyon dönemlerinde genelde bir hafta, iki hafta en düşük olmak 6 ay, hatta bir tanesinde 1,5 sene sürmüş ama bu bizim için bir veri değil. 6 aya kadar süren dönemler olmuş. Tabii ki bu bize neyi getiriyor? Akümülasyon dönemi en kötü, yani çok böyle insanları zorlayacak, altcoin yatırımcısını zorlayacak derecede yaparlarsa 2026'nın başlarında başlar ve ondan sonra altcoin rallisi başlar. Ne zaman biteceğiyle ilgili de bir video hazırlayabilirim. Eğer 2 haftalık süreci geçtik. Onda bir şey olmadı. Bir aylık sürecin içindeyiz şu anda. Bakalım bundan sonra altcoin'lerde nasıl bir yükseliş. Ben minimal yükselişler olacağına inanıyorum. %30, %40, %50, hatta 1x, 2x, 3x'lere kadar yükselişler olacak ama rally'nin başladı diyebilmemiz için altcoin'lerin ATH seviyelerini kırmaları gerekiyor arkadaşlar. Buna rally denir. Yoksa öbür türlü sen işte %99 tepeden almışsın. Yüzde işte 3x, yani %99 düştüğü zaman 7-8x seni anca kurtarıyor. İşte 3x yükselmiş. Bu bir rally değildir arkadaşlar. Ara yükseliştir. Çünkü senin maliyetin henüz gelmemiştir. Onun için böyle de size bir detay vereyim. Rally ile ilgili akümülasyon sürecinin şu anda birinci ayındayız ya da 1,5. ayındayız. Yani 1,5 ay civarı oldu akümülasyon süreci başlayalı. Yani ben 3 ay gibi bir öngörüm var ama bunun için de detaylı bir inceleme yapıyorum. Onunla ilgili de detaylı bir video ya da tweet atabilirim. Ama 3 ay gibi bir benim öngörüm var. Yani Eylül gibi başlar ya da Ekim gibi başlar diye düşünüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Boğa ne zaman biter? Bunun için de detaylı incelemek lazım dostlar. Şimdi arkadaşlar burada size dipnot olarak Ethereum'un 3118 dolar olan güven endeksini kazanması lazım. Farkındaysanız Ethereum 3000 doları şu anda aşamıyor. Arkadaşlar 3118 dolara geldiğinde altcoin'lere nasıl tepki vereceğini burada hep birlikte göreceğiz. Neden 3118 dolar önemli? 3118 doların önemli olmasının nedeni arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size, 3100 civarı o kadar çok long eklemeleri, maliyetlenmeler var ki ülkelerin şeyine eşdeğer, yani merkez bankalarındaki çoğu ülkenin merkez bankalarındaki paraya eşdeğer. Yani ülkelerin bulamadığı para şu anda orada longlarda ve maliyetlenmelerde duruyor. Onun için 3118 dolar Güven endeksinin, yani Bitcoin'de nasıl kritik bir şey vardı 69.000 ve daha sonrasında 73.000. Bunda da aynı şekilde 3118 dolarda ciddi paranın döndüğü bir yer arkadaşlar. 3118 dolar aşarsa burada altcoin'lerde ben ciddi manada yükselişler bekliyorum. Onun için kesinlikle malınızı satmayın dostlar. Gitgellere de pek fazla aldanmayın. Şimdi gelelim. Şu şeyi de göstermek istiyordum ama onu ben başta gösterdim galiba. Neyse arkadaşlar, X'ten sayfamı takip edebilirsiniz ve şöyle söyleyeyim. Şu anda arkadaşlar şunu da alalım buradan. Bu neymiş? Şöyle. Arkadaşlar altcoin incelemesi yapıyorum. Küçük yatırımcıda olmayan altcoin'leri bulmaya çalışıyorum. Ve onlarla ilgili de bir sepet çalışmam olacak. Onu da muhtemelen aşağı yukarı 57-58 civarı bir altcoin incelemesinden sonra onları 20'ye kadar düşürdüm. Ve onlardan da düşüreceklerim olacaktır. Ve bunları da arkadaşlar inceledikten sonra güzel bir sepet yapıp onları da yayınlayıp bir boğa veya rally başlayacaksa bu sepetler ile ben açıkçası şeyi düşünüyorum. Rally'e girmeyi düşünüyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar katıla üye olmak isteyenler de olabilir. Orada genelde altcoin'ler veriyorum ve bunlardan bir tanesi, ya aslında bir sürü verdim. Eğer şayet burada şeyde olanlar varsa, katıla üye olan izleyenler varsa onlar da alttan söyleyebilir. Katılda fazla övmek istemiyorum arkadaşlar ama bazen mecbur kalıyorum katıla. Çünkü özelden çok yazanlar oluyor. Özelden çok yazan olunca tek tek ilgilenemiyorsun. Onları da kırmak istemiyorum. Böylelikle ben de tabii ki kendime <clears throat> bir farklı bakış açısıyla birlikte katıla üye olmak isteyenler üye olabilir. Oradan özel ilgileniyorum işin doğrusunu söylemek gerekirse. Size zaten bu verdiğim bilgileri de kolay kolay kimse vermez dostlar. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.